Oyuncumuz, bizim oyuncumuz yani maddi olarak tabii ki her oyuncunun bir değeri var ama son üç yılda bizle beraber bu şampiyonlukların hepsinde yer aldı. Geçen sene devre arası yine önemli bir teklif almasına rağmen Premier Lig'den yine bizde kalıp şampiyonlukta önemli rol oynadı. O yüzden yani Barış hata yapabilir ama Barış'ın gerçekten genç bir oyuncu olduğunu ve onun gerçekten doğru bir şekilde yönlendirmemiz, yönetmemiz gerektiğini göstermemiz gerekiyor. Biz burada Galatasaray Kulübü olarak tabii ki her oyuncumuza sahip çıkıp onlar için adımlar atacağız. Onlar da Galatasaray için adımlar atacak ve dediğim gibi bizim için önemli bir oyuncu, değerli bir oyuncu. Çok çabuk yani silip atıp atabileceğimiz bir oyuncu değil Barış. Yani milli takımın önemli bir oyuncusu. Hep söylüyorum, hatası var, yanlışı var tabii ki ama genç oyuncuların bu tür hataları olabilir. Ve Galatasaray taraftarı da her zaman oyuncularına sahip çıkan, destek olan bir taraftardır ve o yüzden bu dönemden de en güçlü şekilde atlatmamız önemli. Transferin son günleri hiçbir şekilde oyuncu satmayı düşünmüyoruz. Özellikle bizim için önemli olan oyuncuları satmayı düşünmüyoruz.